Herkese merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Bu videoyu hazırlamak konusunda çok tereddütlerim vardı. Çok gidip gidip geldim. Şu anda iki Mayıs iki bin yirmi bir gece saat on ikiyi geçti. Ama çekmem gerektiği düşüncesiyle yeniden kameranın karşısına geçtim. İçinizde kurumuş odunlar var. Bir kıvılcım bekliyor. Yani sizi harekete geçirecek bir yangın çıkması lazım yüreğinizde. Umarım bu videoyla o kıvılcımı ben, o kirbit çöpünü ben yüreğinize atmış olurum. O yangını da çıkartırım. Çekmekte tereddüt yaşamamın sebebi bir de kendimle ilgili özel bir durumdan da bahsedeceğim. Umarım e, video birçok arkadaş için faydalı olur. Başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar sen e, hangi sınava hazırlanıyorsan fark etmez, hedefini belirledin. Hedefini belirlemiş olman lazım. Yani kararını verdin. Ne olacaksın? Kaymakam olacağım. Ne olacaksın? Hakim olacağım. Vergi müfettişi olacağım. Üniversite kazanacağım. Hukuk fakültesini kazanacağım. Tıp fakültesini kazanacağım. Bir dil öğreneceğim. Bunun kararını verdin. Kararını verdikten sonra bununla ilgili bu aşamada seni hedefine ne götürecek? Yani hedefim X ama o hedefe giden bir süreç lazım. O süreci doğru yönetmen lazım. YouTube'da ders nasıl çalışılır, ders programı nasıl hazırlanır diye bir video hazırladım. Orada süreçle hedef ilişkisinden bahsettim. Mutlaka o videoya bir bakın. O süreci doğru yönlendirmem lazım. Yani gerek seçeceğim kaynaklar, gerek dinleyeceğim hocalar vesaire artık neyse. Sen o süreci artık kafanda canlandır. O süreci belirledin, kararını verdin. Bu aşama tamam. Bu birinci aşama. İkinci aşamadan sonra şunu istiyorum senden. Şunu yapman gerekiyor. Sen bir karar verdikten sonra o kadar heyecanlı oluyorsun ki, yani harekete geçiyorsun ki, diyorsun ki ben kararımı verdim. Ben kaymakam olacağım dedim. Kararım bu. Bunun için gereken materyalleri de hazırladın. Süreci de belirledin, önünde belirledin. Senin başarma içgüdün çok yüksek. Fakat yola çıktığında işin zorluğunu görünce, önüne çıkan engelleri görünce, aile engeli, arkadaş engeli, senin olumsuz düşüncelerin vesaire, senin bu çalışma azmini adım adım kırıyor. İşte senden bu aşamada istediğim şey şu. Kararını verdikten sonra geç kameranın karşısına, azimli olan sen Ben mesela kendi adıma konuşayım. Bugün ben bir e, karar aldım. Kararımı size söylüyorum. İngilizce öğreneceğim. Hedefim seksen almak. Tamam. seksen bandın üzerine çıkmak. Gerekli materyallerimi de hazırladım. Evet, yarından itibaren başlıyorum. İnanıyorum hiçbir zorluk beni durduramayacak. İnanıyorum önüme birçok engeller çıkacak. Aile çıkacak, arkadaş çıkacak, olumsuz düşünceler çıkacak, uyku çıkacak, vazgeçemediğim e, boş vakitlerimi başka şeylerle doldurduğum e, şeyler çıkacak. Ama ben kararımı verdim diye bir video çek. Bu videonun adı amaç videosu. Tamam. Ne zaman vazgeçtiğinde aç bu videoyu izle. Demek ki ikinci aşama neymiş arkadaşlar? Amaç videosu hazırlamak. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi arkadaşlar, başarı bir yerde okumuştum ve beni çok etkilemişti. Başarıyı ikiye ayırdığımda baş ve arıdan oluşur. Yani baş olmak istiyorsan arı gibi çalışman gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bir başarıyı elde etmek öyle öğlenlere kadar yatmakla, gelişi güzel günde yarım saat kırk dakika bir ders çalışmakla edinilecek bir şey değil. Eğer ki baş olmak istiyorsan arı gibi çalışman gerekiyor. Başarı işte bunun ikisinin toplamıdır. Vazgeçmeyeceksin. Tamam mı? Peki. Başarı ne ister? Bilgi ister. Bakın, başarı ne ister? Bilgi ister. Bilgi olmadan başarı olur mu? Mümkün değil. Eğer ki bilgili değilsen, bilgi yoksa istediğin sınava gir. Kaymakamlık, hakimlik, misyon koruma, S T S, istediğin sınava gir. K P S S A grubu, kurum sınavları, bilgi yoksa başarı olmaz. Şimdi burada hemfikiriz değil mi? Başarı bilgi ister. Peki bilgi ne ister? Bakın, bilgiyi kendi içerisinde yine ikiye ayırdığımızda, B'yi dışarıda tuttuğumuzda ilgi ister. Yani ilgili alana başvuracaksın ki, ilgili alanını belirleyeceksin ki ilgiyle bilgi ortaya çıkacak. Bilgiyle ise arkadaşlar ne ortaya çıkacak? Başarı çıkacak. İşte demek ki bilginin beşte dördü neymiş arkadaşlar? beşte dördü ilgiymiş. İlgi varsa bilgi oluyor. Bilgi varsa başarı ortaya çıkıyor. Başarı bilgi ister. Buraya kadar hemfikiriz. Şimdi arkadaşlar, ben üniversiteyi uluslararası ilişkileri bitirdim. Uludağ Üniversitesi iki bin sekiz iki bin dokuz yılları bitirdim. Hep gönlümde, üniversiteye girerken de hep gönlümde bir hukuk fakültesi vardı. Tamam. Üniversiteyi bitirdik. İş hayatına girdik. Dershane süreçleri vesaire. Ders anlatma süreçleri derken ama yüreğimdeki bu hukuk fakültesini durduramıyordum. Tamam.
Ben arkadaşlar beş defa hukuk fakültesi için sınava girdim. Bak beş defa. Bana kalın kafalı diyebilirsin. Bana hocam algıların kapalı, geç anlıyor da anlıyormuşsun da diyebilirsin. Ama bana kesinlikle vazgeçti diyemezsin. Bana kesinlikle azmetmedi diyemezsin. Bana kesinlikle uykusuz geceler geçirmedin diyemezsin. Bana konfor alanını terk etme, hocam bana konfor alanını terk etmedin diyemezsin. Evet, ben beş defa sınava girdim. Ama beşincisinde kazandım hukuk fakültesini ve bugün hukuk fakültesi mezunuyum. Ve nasıl oldu biliyor musun bu iş? Evliyim, bir çocuğum var. Bu beş defa girdiğim beş yıllık süreçte ikinci çocuğum da oldu. Onlarla kazandım. Umarım e, bu videoyu çekerken de gerçekten zorlandım. Tamam mı? Çünkü anlattığım şeyleri yaşadım, yaşıyorum, hayatıma geçiriyorum ve sende, senin de yüreğinde bir kıvılcım oluşturmak istiyorum. Umarım o kıvılcımı oluşturmuşumdur. Umarım yüreğinde, yüreğinde o yangını çıkarmışımdır. Lütfen. Haydi bakalım. Videoyu direkt kesiyorum. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Haydi kararını ver. Amaç videosunu çek. Hoşça kal.